Abi anladığım kadarıyla bayağı bir tersolar. Almışlar bir karavan. Öyle kaplumbağa hesabı takılıyorlar Emirgan'da.
Salak herifler.
Selim. Hadi gelsene yüzelim, su çok güzel.
Hayatım görmüyor musun? İş konuşuyoruz. Toplantı halindeyiz. Ne yüzmesi ya?
Gelmezsen gelme. Ben de kendim yüzerim.
Bu karı da devamlı sevişelim istiyor.
Vay, vay, vay.
Uşaklar, burası.
Buyurun.
İyi günler ablacığım. Ee, biz Deniz Selim abiyle görüşecektik. Kendisinin haberi var.
İçeri buyurun.
İçeri.
Bekleyin lütfen, ben Selim Bey'e haber vereyim.
Tezcan. Elleme. Boş ver şimdi ısırır mısırır.
Ne elleyeceğim oğlum? Zaten suyun içinde. Baksana lan aç. Dolanıp duruyor hayvan. Gel. Ana! Ne oldu lan bu hayvana? Şşş!
Ha, yazık lan. Karnı doyunca aha, bak uyudu hayvan.
Abi galiba öldü bu.
Öldü mü?
Lan Tezcan ne eşek herifsin. Elleme dedik sana lan. Karı geliyor, karı geliyor.
Buyurun, Selim Bey sizi bekliyor.
Buyurun Selim Bey bizi bekliyor.
Lütfen galoş takın.
Efendim?
Lütfen galoş takın ve beni takip edin.
Ne, ne dedi lan bu?
Ee, galoş takım dedi abi.
O ne?
Ben biliyorum. Ha işte galoş. Al. Versene bir tane.
<laughs> Oğlum ne duruyorsunuz orada? Geçsenize şöyle. <laughs> Budur işte.
Selim abi hürmetler.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Saygılar.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> Oturun oğlum oturun.
Ee, nasılsınız çocuklar?
Nasıl olsun abi işte, Allah'a şükür. Koşturmaca.
Hemen konuya gireceğim. Sizi buraya niçin çağırdım?
Niye çağırdın abi?
Son zamanlarda çok düşündüm çocuklar. Ve artık emekli olmaya karar verdim. Ama şanımıza yakışır bir şekilde bir jübile yapalım diye düşünüyorum açıkçası.
Hayırlısı abi.
Anlayacağınız uzun zamandır bir iş üzerindeyim. Artık aksiyon zamanı geldi.
Abi sorması ayıp. İş ne acaba?
Büyük bir iş. Aslında projede diyebiliriz. Daha doğrusu bir konsept. Kasino soyacağız.
Okey abi. İşin içinde konses, kontes varsa kabul ediyoruz biz. Tamam.
Selim abi. Öncelikle bizi düşündüğün için teşekkür ederiz. Biz yeterince ses getiren işler yaptık evelallah. Bundan sonra böyle fazla ekolu işler yapmak istemiyoruz. Ayrıca garibanın yetimin hakkını yemek de bize biraz ters geliyor. Allah kısmet ederse seneye de bir umre niyetimiz var.
Evet abi.
Ne garibanı, ne yetimi be oğlum. Asıl onlar garibanın, yetimin hakkını yiyorlar. Bizimki Robin Hood hesabı. Al zenginden, ver fakire. <laughs> Bir anlamda hayır işi de diyebiliriz.
Doğru söylüyor abi. Hayır işi.
Lan oğlum, en az on milyon dolardan bahsediyoruz.
On mu?
on milyon dolar. Parayı saymanız bir sene sürer. Yarı yarıya da kırışırız. Fifty fifty hesabı. Ayrıca bütün masraflar da bana ait. Şöyle bir de façanızı dizerim. Hem tatil hem iş. <laughs> Ondan sonra da hep beraber Umre'ye gideriz anasını satayım. Evet. Ne diyorsunuz?
Peki. Kabul abi.
Aferin size.
Bu işi nerede bitireceğiz? Yani mevkii neresi?
Kıbrıs'ta. Yani yavru vatan Kıbrıs'ta.